Herkese merhaba, ben Mert Erdoğan. Bugün sizlere kurbağaların düzenlemiş olduğu bir yarışmadan bahsetmek istiyorum. Kurbağalar bir yarışma düzenlemiştir. Hedefleri ise çok yüksek bir tepeye tırmanmaktır. Bir sürü kurbağa yarışmacı arkadaşlarını seyretmek üzere toplanmıştır ve yarış başlar. Gerçekte seyircilerin hiçbir tanesi bile o yarışmacıların o tepeye çıkabileceğine inanmıyormuş. Ve seyirciler arasında sadece şu ses duyulabiliyormuş: Zavallı kurbağalar asla başaramayacaklar. Gerçekten de dedikleri bir bir çıkıyormuş. Yarışmacı kurbağalar kulenin tepesine çıkamadıkça bir bir yarışmayı bırakmaya başlamışlar. İçlerinden sadece bir tanesi inatla ve yılmadan o kulenin tepesine çıkmaya çalışıyormuş. Seyirciler bağırmaya devam ediyormuş. Zavallı. Asla başaramayacak. Sonunda o bir tane kurbağa hariç bütün hepsinin ümidi kırılmış ve yarışmayı bırakmışlar. Ama kalan son kurbağa büyük bir gayretle mücadele ederek o kulenin tepesine çıkmayı başarmış. Diğerleri büyük bir hayret içerisinde bu işi nasıl başardığını öğrenmek istemişler. Bir kurbağa yanına yaklaşmış ve sormuş. Bu işi nasıl başardın? Nasıl çıktın oraya? Ve o anda anlamış ki kuleye çıkan kurbağa sağırmış. Gündelik hayatımızda da bizler çeşitli meşgalelerle uğraşırız. İnsanlar sürekli konuşur, yapabilir, yapamaz, asla başaramaz gibi kesin ifadelerde bulunurlar. İnsanların söylediklerini kafaya takmak temelde sizi yapmak istediğiniz ve yaşamak istediğiniz hayattan alıkoyar. Unutmayın ki sizden başka kimse sizin için en doğrusu ne olduğunu bilemez.